Hele dur pehlivan. Ben bir şey duydum. Geçenlerde o Amerika'da yaşayan dünya boks şampiyonu var ya Kılay. He. O senin yanına gelmiş değiller. He onu o gün kahveye girdim ki o, o kim? Kişi... Allah'ın sever. Vallahi ola. Eee neye gelmiş? Ola o kadar bir çay ver oğul ya. sen çay kara bursa. Herkes çay için biz bakıyoruz. He, neye gelmiş pehlivan? Duymuş ki... ...Teyo pehlivan var. Getirdim amirim. Sağ olasan oku, Allah razı olsun. Kendiler... güreşçiydi ya bunu. Demiş ki bu dünyada... ...ya Teyo ya ben. Onun için gelmiş. Ya pehlivan benim bildiğim bu eskiden beri... ...boksör değil miydi? Yok kardeş, o eskiden... güreşçiydi. sonradan boksör oldu da. Ha demek önceden pehlivandı sonradan boksör oldu. He ya. Hı. Neyse dedim ki kardeş ne istiyorsun? Dedi ki bu dünyada ya sen ya ben. Güneş tutacağım. Bu dünyada ya sen ya ben mi dedi? <laughs> ben de yalan yok arkadaş. Kırap da yok. Dedim ki git işen kardeş bak bir tarafın kırar mırarım. Yok ve kılıç kardeş güneş tutacağım. Neyse bundan çıktık. kapıcıların orada bir meydan var ya. He. Oraya gel. Orada bütün millet çekildi arkadaş. Herkes de toplanmış. Herkes orada. Şimdi bu bana alttan dalı üstten bir şeyler edir. E, baktım olacak değil arkadaş buna bir el ense çekmemle bastım altıma. He. Nerede yalan yok, hilaf da yok. Eee? Ola şimdi yıktım ya, bu elini yere vurur. Ben ettim, sen etme. Pes El, ettim. Elini niye yere vurayım? Bağıracak, bağıramayın çünkü ağzı torpağa <laughs> rast <razı> gelmiş, bağıramayın. Eee? <laughs> Neyse ben bunun üstünden kalktım. Bu böyle dizlerinin üstüne çöktü. Ellerini kaldırdı. La ilahe illallah. Muhammed'e Resulullah. Dedi imana geldi. Müslüman oldu yani. He. İmana geldi ya. Dedim ki ora o ki imana geldin... ...senin adın da Muhammed Halikliğ olsun. İşte onun adını ben koymuşum. Ben, ben. <laughs>